Merhaba arkadaşlar, sözcük türlerinden devam ediyoruz. Sıfat, zamir, zarf işlemiştik. Bugün de edat, bağlaç ve ünleme bakacağız. Edatın diğer ismi ilgeç. Tek başlarına bir anlam taşımadığı halde farklı türde sözcüklerle öbek oluşturarak değişik anlamlar kazanan sözcüklerdir. En sık kullanılan edatları yazdım. Ancak, ile, yalnız, gibi, için, göre, karşı, dek, karşın, değin, beri, bir, tek, dolayı, üzere, ötürü, kadar ve benzeri. Bakın bu sözcükler en sık kullanılan edatlardan bazıları. Tek başına bir anlam ifade etmezler. Kullandıkları cümlede farklı görevlerde kullanılırlar. Kar yağdığı için yollar kapandı. Bakın buradaki edatım için ve cümleye neden anlamı katmış. Yolların kapanma nedeni kar yağması. Onun altın gibi kalbi var. En sık kullanılan edat burada gibi benzetme anlamı katmış. O bana göre sakin bir insan. Buradaki göre edatı da karşılaştırma anlamı katmış. Dikkat edilmesi gereken bir nokta, ancak ve yalnız sözcükleri cümlede eğer ama fakat anlamında kullanılırsa bağlaç olur. Yani ben cümledeki anlamına bakacağım. Bu soruları ancak sen çözebilirsin. Buradaki ancak sözcüğü sadece sen çözebilirsin anlamında olduğu için edattır. Sınavı kazandı ancak yurda yerleşemedi. Burada da fakat anlamında, yani sınavı kazandı fakat yurda yerleşemedi anlamında olduğu için bağlaçtır. Yani anlamına dikkat ediyoruz. Yalnız seni düşünüyorum, sadece seni düşünüyorum anlamında olduğu için edat. Okula geldim, yalnız seni göremedim, fakat seni göremedim anlamı taşıdığı için bağlaçtır. İle sözcüğü hem edat hem bağlaç görevinde kullanılabilir. İle yerine cümlede eğer ve getirebiliyorsak bağlaçtır, getiremiyorsak edattır. Bunu da deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdi öğrenciler ile çalışma yapacağız. Burada aslında birliktelik anlamı var edat. Öğrencilerle birlikte çalışma yapacağız edat. Öğrenciler ile öğretmenler pikniğe gitti. Bakın ve getiriyorum. Öğrenciler ve öğretmenler pikniğe gitti. Anlam bozulmadığı için bağlaçtır. Diğer cümlede de deneyebiliriz. Öğrenciler ve çalışma yapacağız. Bakın herhangi bir anlam ifade etmediği için oradaki ile sözcüğüm edattır. Geldim bağlaçlara. Tek başlarına anlamları olmayan cümlede farklı görevdeki sözcükleri, cümleleri birbirine bağlayan sözcüklerdir. En sık kullanılan bağlaçları da buraya yazdım. Ama, ancak, fakat, lakin, ve, de, ki, veya, çünkü, zira, bile, yalnız, hatta, ya da, ise, oysaki, madem ki, hem hem, oysa ve benzeri en sık kullanılan bağlaçlarımız. Zeki ve çalışkan bir öğrenciydi. Bakın ve bağlacı.
Oraya gideceğim ve olanları öğreneceğim. Utku ve Ali durmadan ders çalışıyorlar. Bakın oradaki ve sözcükleri cümlede bağlaç olarak kullanılmış. Bağlaçlar cümleden atılıp eğer yerine virgül veya noktalı virgül getiriliyorsa, herhangi bir anlam değişikliği olmuyorsa bu sözcüklere kesinlikle bağlaç diyebilirim. Akşam seni aradım ama bulamadım. Şimdi burada akşam seni aradım virgül bulamadım dersem bakın cümleden çıkardığımda herhangi bir anlam değişikliği olmadığı için buna çok rahat bağlaç diyebilirim. Yemeğe gelmedi virgül atıp söz vermişti diyebilirsiniz. Ya da yemeğe gelmedi oysa söz vermişti derseniz yine herhangi bir anlam değişikliği olmaz. Oysa bağlacı kullanılmıştır. Cem bile ödevini yapmış. Cem ödevini yapmış. Konuşmayı o ya da sen yapacaksın. Arabanın mavi veya beyaz olması önemsiz. Çok çalışmalısın yoksa okul bitmeyecek. Derse gelmedi çünkü rahatsızlandı. Bakın buradaki daire için aldığım sözcüklerin hepsi bağlaç. Eğer edatla bağlacı karıştırırsak arkadaşlar cümleden çıkardığımızda cümlede anlam bozulması ya da anlam daralması olursa o sözcük edattır. Ama herhangi bir anlam değişikliği olmazsa kesinlikle bağlaçtır. Bağlaçlar her zaman ayrı yazılır. Önce veya sonrasında noktalama işareti kullanılmaz. Ancak şuradaki örneklerde dediğim gibi cümleden attığınız zaman yerine virgül ya da noktalı virgül kullanabilirsiniz. Bir de yazım kurallarından hatırlarsak istisna bağlaçlarımız vardı. Son bahçemi diye kodlamıştık. Bağlaç olduğu halde bitişik yazılan ki'lerdi. Onları da unutmuyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.